Bir varmış da bir yokmuş.
Ataların dilinden Anadolu masalları.
Merhaba sevgili çocuklar. Masalımızın adı Balıkçının Oğlu ve Balık. Hazır mısınız? E hadi başlayalım o zaman. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, develer tellal iken, pireler berber iken, ben ninemin beşiğini tıngır mıngır sallarken, uzak mı uzak ülkelerin birinde yaşayan fakir bir adam varmış. Bu adamın yedi sekiz yaşlarında bir oğlu varmış. Bu adam geçimini balıkçılık yaparak sağlarmış. Bir gün balık tutmaya giderken oğlunu da yanında götürmek istemiş. Beraber balık tutmaya gitmişler. Biraz beklemişler. Aradan zaman geçtikten sonra adam şöyle kocaman bir balık tutmuş. O heyecanla almış balığı, atmış kovaya, çağırmış oğlunu yanına. Oğlum demiş, al bu balığı eve götür, annene ver. Akşam için güzelce pişirsin. Evde yiyecek hiçbir şeyimiz yoktu. Akşama şöyle güzel bir ziyafet çekelim demiş. Çocuk tamam babacığım demiş. Almış kovayı, düşmüş yola. Biraz yürüdükten sonra balığa bakmak istemiş. Şöyle kovaya doğru başını eğmiş. <gasps> Bir de ne görsün? Balık canlı. Yok demiş çocuk, bu balık canlı. Kıyamam ben bu balığa. En iyisi bu balığı denize geri atmalı. Almış balığı, atmış denize çocuk. Akşam olmuş. Baba eve gelmiş. Baba aç, baba yorgun. Beklemiş beklemiş, sofranın hazırlandığı falan yok. Eşine seslenmiş. Hanım, balık daha pişmedi mi? Ne balığı bey demiş kadın. Balık falan yok ki evde. Adam oğlunu yanına çağırmış. Oğlum demiş, bugün sana verdiğim balığı ne yaptın? Çocuk şey demiş, babacığım, balık canlıydı. Kıyamadım balığa, onu denize geri attım. Babası sinirlenmiş ama oğluna da bir şey dememiş. Ertesi gün olmuş. Adam tekrar balık tutmaya giderken oğlunu da yanında götürmüş. Beraber gitmişler. Biraz beklemişler. Aradan zaman geçtikten sonra adam yine kocaman bir balık tutmuş. O heyecanla almış balığı, atmış kovaya, çağırmış oğlunu yanına. Oğlum demiş, al bu balığı eve götür, annene ver. Akşam için güzelce pişirsin. Sakın ha sakın dünkü gibi balığı denize atayım deme. Bak evde yiyecek hiçbir şeyimiz yok demiş.
Çocuk tamam babacığım demiş, almış balığı, düşmüş yola. Biraz yürümüş, gitmiş, gitmiş, tekrar balığa bakmak istemiş çocuk. Kafasını şöyle kovaya doğru eğmiş, bakmış ki balık yine canlı. Yok demiş çocuk, kıyamam ben bu balığa. Babam çok kızacak biliyorum ama bu balık canlı. Ben yine bunu denize geri atayım. Almış balığı, atmış denize. Akşam olmuş. Baba eve gelmiş. Baba yine aç. Baba yine yorgun. Beklemiş beklemiş. Sofranın hazırlandığı falan yok. Adam yine eşine seslenmiş. Hanım, balık daha pişmedi mi? Ne balığı bey demiş kadın. Balık falan yok ki evde. Adam yine oğlunu çağırmış yanına. Oğlum demiş, bugün sana verdiğim balığı ne yaptın? Çocuk, babacığım, kızacaksın bana biliyorum ama balık yine canlıydı. Kıyamadım balığa, onu denize geri attım. Eyvah! Adam bu sefer çok sinirlenmiş, çok kızmış çocuğa. Öyle kızmış, öyle kızmış ki çocuk çok üzülmüş. O üzüntüyle çıkmış evden, uzak diyarlara gitmek üzere yola koyulmuş. Az gitmiş, uz gitmiş. Dere tepe düz gitmiş. Bir köprü başına varmış. Köprü başında şöyle uzunca boylu, orta yaşlı bir adam varmış. Adam çocuğa seslenmiş. Hey delikanlı, nereye gitmektesin böyle? Ne yapacaksın amca demiş nereye gittiğimi. Gidiyorum işte öyle. Delikanlı demiş adam. Benim kimim, kimsem yok bu hayatta. Hiç arkadaşım da yok. Benimle arkadaş olur musun? Beraber yürürüz yollarda. Çocuk şöyle adama bakmış. İçinden demiş ki zarar gelecek bir adama benzemiyor. Arkadaş olayım bari. Beraber yürürüz yollarda. Tamam demiş çocuk. Arkadaş olalım. Beraber yürüyelim yollarda. Arkadaş olmuşlar. Uzak diyarlara gitmek üzere beraber yürümüşler yollarda. Yürümüşler, yürümüşler, yürümüşler. Bir ülkeye varmışlar. Tam ülkeye vardıkları sırada o ülkenin tellalları ülkenin dört bir tarafına haber yaymaktalarmış. Ey ahali! Duyduk duymadık demeyin. Her kim ki padişahımızın kızının dilini çözer, onu konuşturursa kendisine tam yedi deve yükü kadar altın verilecek. Adam şöyle durmuş, düşünmüş.
Çocuğa bakmış, arkadaşım demiş, gel saraya gidelim, padişahın huzuruna varalım, onun kızının dilini biz çözeriz demiş. Yok demiş çocuk, yolunu yordamını bilmiyoruz, gitmeyelim saraya. Gel arkadaşım demiş, sen bana güven, gidelim saraya. Beraber gitmişler saraya, varmışlar padişahın huzuruna. Padişahım demiş adam, biz senin kızının dilini çözeriz. Siz hatta bence şimdiden yedi deve yükü kadar altınınızı hazırlatın bile demiş. Padişah, yeter ki kızımı konuşturun demiş. Hemen verilecek altınlarınız. Adam hizmetçilerden bir şişe su istemiş. Anında gelmiş su. Cebinden de sihirli bir toz çıkarmış. O suya birazcık o tozdan atmış. O suyu kıza birazcık içirmiş. Kız suyu içer içmez babacığım diyerek padişahın boynuna sarılmış. Padişah çok mutlu olmuş. Kızı konuşuyormuş artık. Hemen hizmetçilerine demiş ki bu adamların altınını hazırlatın. Yedi deve yükü kadar altın verilmiş bizimkilerin eline. Bizimkiler çok mutlu. Çok zengin olmuşlar artık. Altınlarını almışlar, düşmüşler yola. Yürümüşler, yürümüşler, yürümüşler. Bir deniz kenarına varmışlar. Orada adam durmuş. Çocuğa dönmüş. Ey arkadaşım demiş. Efendim demiş çocuk. Hani senin canlı diye kıyamayıp denize attığın balık vardı ya. Ee demiş çocuk. İşte o balık benim. Yüce Mevla seni ödüllendirmek için beni insan kılığına sokarak senin karşına çıkardı. Bu altınların hepsi senindir. Güle güle harca, mutlu mesut yaşa demiş. Hop diye balık olarak suya atlamış. Çocuk çok şaşırmış ve de çok mutlu olmuş. Bu kadar altın kendisininmiş. Ne yapayım ne edeyim diye düşünürken memleketine, evine, annesinin babasının yanına gitmeye karar vermiş. Almış altınlarını, düşmüş yola. Tam üç gün, üç gece yol gitmiş. Evine, annesinin babasının yanına varmış. Olanları bir bir onlara anlatmış. Annesiyle babası çok mutlu olmuşlar. Hem bu kadar iyi yürekli bir evlat yetiştirdikleri için hem de bu kadar çok altına sahip oldukları için.
Onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine. Gökten üç elma düşmüş. Biri bu masalı dinleyenlerin başına, biri bu masalı anlatanın başına, biri de yüreği, gönlü iyiliklerle, güzelliklerle dolu olan herkesin başına.
Öğretmenler ses olacak Anadolu masalları. Çocuklarla buluşacak Anadolu masalları.